on birinci veznimize fial vezni değerli arkadaşlar. Evet, ni'am. Birinci misalimiz ni'am. Evet, ni'am-ı ilahiye deriz. Ni'am nimetler demektir. Ni'am. Nimetler. Sonraki hikem arkadaşlar, bu da hikmetler demektir. Hikem. Hikem-i ilahiye, ilahi hikmetler. Ni'am, nimetler. Hikem, hikmetler. Sonra milel. Milel de milletler demektir arkadaşlar. Milel, milletler. Sonra himem. Evet, bu da himmetler, gayret anlamındaki himmetler anlamına gelmiş oluyor arkadaşlar. Himmetler. Sonra firak. Firak. Firak değil yalnız bakın. Arada elif olmadığına dikkat edin. Firak ayrılık demektir. Ayrılmak demektir. Bu firak. Firak fırkalar. Fırkalar demektir. Mesela firakı dalle deriz. Dalalet fırkaları. Firakı dalle. En sonda fiten. Son misalimiz de olsun. Fiten. Fiten de arkadaşlar fitneler demektir. Evet. Dikkat ederseniz on birinci bizim cem'u'l-kesret veznimiz fial vezni. Bakın fi'alet yani nimet, hikmet, millet, himmet, fi'alet veznindeki mastarların sonra fırka, fitne. Bir de fi'ale veznindeki mastarların çoğul vezniymiş arkadaşlar. Niam, nimetler. Hikem, hikmetler. Milel, milletler. Himem, himmetler. Firak, fırkalar. Fiten de fitneler demek değerli.